Merhaba arkadaşlar, Nesne Tabanlı Programlama bir dersiyle bir aradayız. Bu dersimizde bileşik atama operatörlerini inceleyeceğiz. Peki bileşik ata, atama operatörleri ne demek? Yani siz mesela A sayısını bir arttırmak için ne yapıyorsunuz? A eşittir A artı bir yazıyorsunuz. E, ama bunun e, iki tane daha farklı yapılma e, şekli var. Bunu Java'da şu şekilde yapabiliyoruz. A artı artı, bu A'yı bir arttırmak için kullanılan, hatta üç tane diyelim. Artı artı A yine A'yı bir arttırma için kullanılır. A artı eşittir bir, A'yı bir arttırma için kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi bunları beraberce inceleyelim. Size sadece bir iki yerden bir şey göstereceğim. Evet. Peki bunların amacı neymiş? Atama ifadelerini kısaltmak için herhangi bir atama şekli işte nasıl normalde işte A eşittir A artı işte bir. A eşittir A artı iki. B eşittir B eksi beş. C eşittir D çarpı E gibi ne yapıyorsunuz? E, eşitliği kullanıyorsunuz ama şimdi bunları sık kullandığınız zaman bazı kısaltmalar kullanabileceğinizi e, söylüyor bize e, dersimiz, ders kitabımız, öyle diyeyim. Burada ne yapmış mesela? C eşittir C artı üç yerine C artı eşittir üç demiş. Yani bunun dengi bu oluyor arkadaşlar. Yani bunlar birbirini karşılayan atama ifadeleri oluyor. Şimdi farz edin, şunlara bakalım. C'nin üç, D'nin beş, E'nin dört, F'nin altı, G'nin on iki olduğunu farz edin diyor. Şimdi bakın C artı eşittir yedi. C'nin önceki değeri neydi? üçtü. üç, yedi, on. C'nin yeni değeri on olacak. Buradan takip ettiğinizi düşünüyorum. D eksi eşittir dört. Bunun anlamı D eşittir D eksi dört. D kaçtı? beş. beş eksi dörtten bir. E'nin eksi değeri dört. E çarpı eşittir beş. dört çarpı beş ne, ne olacak? Yani E eşittir E çarpı beş ya. dört çarpı beş eşittir yirmi. E'nin yeni değeri yirmi.
F bölü eşittir üç. F'nin normal değeri altı idi. F eşittir F bölü üç anlamına geliyor. altıyı üçe bölersek iki. F'nin değeri iki olacak. Bir de modla yapmış. G on iki. G mod eşittir dokuz. Bunun anlamı on ikiyi dokuza böl, kalanı yaz. Kalan bulma operatörüdür, operatörüdür mod alma. on iki bölü dokuz bir kere var. Bir kere dokuz. dokuz. on ikiden dokuz çıktı. üç. Kalan üç. Demek ki biz bunu bu şekilde yazacağımız yere bunların tamamı için şu ifadeleri kullanabilirmişiz. Arkadaşlar bir de arttırma ve azaltma operatörleri var. Bunlar ne? Bir arttırmak için artı artı, bir azaltmak için eksi eksi. Bunu kullanıyoruz. Ee, bunu bir de iki şekilde yapabiliyoruz. Ön arttırma, son arttırma. Ön arttırmada bu işaretleri ilgili değişkenden önce kullanıyoruz. Mesela artı artı A. Son arttırmada nasıl? A artı artı kullanıyoruz. Bakın. Ön arttırmaya baktığımızda artı artı A. Burada bir A bir artar. Arkasından yeni değer A'ya yazılır. Tamam mı? A bir artar. Yeni değer A yazılır. Şimdi bunların farkını size göstereceğim. Bunların farkını birazdan göstereceğim. Burada da bir azaltma. Burada ön azaltma, son azaltma. Bunların hepsinde sonuçta burada bir arttırmış oluyoruz. Burada bir azaltmış oluyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Ön arttırma ve son arttırma ile ilgili şu örneği beraberce yapalım. Tamam mı? Şimdi bakın arkadaşlar. C'nin değeri kaç? beş. C'yi yazdım beş. C'yi son arttırmayla arttırıp yazdım. Bunun anlamı ilk önce yaz, sonra arttır. C yine beş yazdı. Ama C'nin son değeri arkadaşlar sonra da tekrar okuduğumda altı. Çünkü işlem sırası şu. System out println C'yi yaz. C kaçtı? beş. C'yi arttır. Daha sonraki satırda system out println C'yi yaz. Ama C'yi arttırmıştık en son. Ne olacak? C altı. Burada yine bakalım. Burada ön arttırma. C eşittir beş. System out println C beş yazar. System out println artı artı C. Bunun anlamı şu arkadaşlar. System out println C'yi arttırıp yaz. Yani artı artıyı gördüğü için artı artı tek başına bir şey ifade etmiyor. Artı artı C ile beraber bir şey ifade ediyor. C'nin değeri beşti. bir arttırdık altı oldu ve öyle yazdı. System out println C'nin son değeri de altı oldu arkadaşlar. Burayı görüyorsunuz. Peki. Bunları beraberce yeniden yapacağız.
Arkadaşlar artı artı ve eksi eksi ifadeleri e, right to left, yani ne demek? Sağdan sola doğru çalışır. Sağdan sola doğru çalışır. En sağda ne varsa ilk önce e, o dikkate alınır. Artı artı eksi eksi artı eksi bunların hepsi sağdan solaymış. Ama çarpı bölü mod alma soldan sağa çalışırmış. Artı eksi sadece artı eksi soldan sağa. Eşit eşit veya eşit değildir soldan sağa. Soru işareti iki nokta üstte soldan sağa. Eşittir artı eşittir eksi eşittir çarpı eşittir bölü eşittir. Mod eşittir. Bunların hepsi sağdan sola çalışıyormuş arkadaşlar. Şimdi ilkel tiplere geçmeden önce az önceki yaptığımız örneğimizi tekrarlayalım. Proje dokuz diyorum. Burada ne yapacağım? Atama operatörleri diyelim. Bunları C dersi alan arkadaşlar C derslerinde de görüyorlar. Şimdi, şimdi arkadaşlar şu main metodumuzu yapalım. Public static void main string args. Peki. Şuraya integer a eşittir. Şu sunumumuzdan bunları bir bulalım. Daha önceki örneğimize bir bakalım. üç, dört, beş, altı, on iki. A eşittir üç. Int b eşittir dört. Int c eşittir altı. Int d eşittir pardon beş, altı, altı. Int e eşittir on iki. Şimdi bunları tek tek yapalım. Şeylere de bir bakalım. Ne demiş? yedi, dört, beş, üç, dokuz.
A artı eşittir yedi. B eksi eşittir beş. Pardon dörtmüş. dört, beş, üç, dokuz. Çarpı eşittir. Arada boşluk bırakmıyoruz, hata olur. dört, beş. D bölü eşittir. E mod eşittir. Şimdi bunların anlamlarını da şu yanlarına yazayım mı? Buraya açıklama vereyim. Bunun anlamı arkadaşlar A eşittir A artı yedi demek. Bunun anlamı B eşittir B eksi dört demek. Bunun anlamı C eşittir C çarpı, tabi buradaki yıldızın çarpı olduğunu bilin, beş demek. Bunun anlamı D eşittir D bölü üç demek. Bunun anlamı ise E eşittir E mod dokuz demek. Peki, hadi bakalım bunları tek tek yazdıralım. beş tane. Şimdi bakalım. Mantık olarak artı eşittir yedi. üç üç yedi daha on. Yeni değer on. Değil mi? A on yazacak. B dörtmüş. Şurada öyle miydi ona bir bakalım. C, D, E, F, G. Bu C'den başlamış. Biz A'dan başladık. Önemli değil. Aslında D beşmiş. üç, beş, dört, altı, on ikiymiş. üç, beş, dört. Şöyle yapalım. dört, üç, beş, dört, altı, on iki. beş eksi dört, bir. Değil mi? Evet. Eksi eşittir dört demek ki bir. Ee, beş çarpı dört yirmi. O zaman C yirmi. altı bölü üç iki. D eşittir. Yeni değeri iki. on iki mod dokuz. on iki dokuza böldük. Kalan dört. Pardon üç. O zaman en yeni değeri üç.
Evet. iki tane on, bir, yirmi iki, üç. Öyle değil mi? on, bir, yirmi iki, üç. Şeklinde bir sonuç alıyoruz arkadaşlar. Demek ki biz böyle ifadelere ihtiyaç duyduğumuzda, böyle ifadelere ihtiyaç duyduğumuzda ne yapıyoruz? Atama operatörlerinden yardım alabiliyoruz arkadaşlar. Arttırma ve azaltma operatörleriyle ilgili bir örnek yapalım. Şu son arttırma ve ön arttırma örneğini bir görmem gerekiyor. Göstermem gerekiyor işin aslı. Bunu kaydettik. Şuraya yeni bir proje açayım. Son, ön, arttırma. Bunu buraya alalım. Evet. Şimdi ne yapmıştı? Integer c demişti. C eşittir beş demişti. Değil mi? Birincisinde system out println ilk önce C'yi yazdırmıştı değil mi? Sonra C'yi arttırıp yazdırmıştı. Bu C plus plus değil. Ama C plus plus'ın mantığı da budur. C'nin bir arttırma, yani C dilinin bir arttırılmasıdır aslında. Sonra arttırdıktan sonra C'yi C'yi bir daha yazdırmıştır. Çalıştıralım bakalım. Ne oldu? beş. Arkadaşlar zaten C'nin ilk değeri beşti. Ama ikinci değerde biz altı bekliyoruz. Hocam biz burada arttırdık diyebilirsiniz. Hayır. Biz yazdık, sonra arttırdık. Arkadaşlar e, üçüncü şekilde yazdırdığımızda ise ne olacak? Arttırılmışını yazdık. Yani dikkat edin. Burada şu çok önemli. Yazdık, sonra arttırdık. Tamam mı?
Peki. Bir de ön arttırma yapalım. Pardon. Evet, ön arttırma. Bu sefer artı artı değil de bunun anlamı da arttır yaz. Yani biz ilk önce arttırılmış şeklini yazdırıyoruz. Burada da tersi bir çalışma olacak. beş beş altı beş altı altı. Sebep C başlangıçta beşti. Arkasından arttırdık yazdırdık. Arttırdık yani. Yazdırıp arttırmadık. Arttırdık yazdırdık. Arkasından son halini bir daha yazdık. Zaten son hali altı idi. Bakın. Şu alttaki üç şu satırlar. Üstteki üç şu satırlar. Anlaşıldı mı bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ilkel tiplerden bahsedelim. Ee, bu Java'nın veri yapısıyla alakalı. Biz bir değişken tanımladığımız zaman o değişken bellekte nasıl yer, yer tutuyor? Bundan bahsediyoruz. Her programlama dilinde olduğu gibi Java'da da ilkel tipler mevcut. Daha doğrusu C programlama dilindeki ilkel tipler burada da mevcut. Daha karmaşık türler için yapı taşları oluşturuyor bu ilkel tipler. Evet, Java'nın zaten en büyük özelliği, nesne tabanlı programların en büyük özelliği nesne dediğimiz şeyler aslında yeni veri tipleri arkadaşlar. Biz nesne oluşturmakla yeni veri tipleri oluşturuyoruz. Demek ki ilkel tipler bu yeni veri tipleri, yani daha karmaşık türler için yapı taşları oluşturuyormuş. Ha, Java kesinlikle, yani bir kesin yapıyla yazılmıştır. E, peki kesin yapıyla kesinlikle yazılmayan başka ne, hangi dil var? Mesela P H P'de biz bir e, şey oluşturduğumuzda, ne onun ismi? Değişken oluşturduğumuzda e, o değişkenin veri tipini belirtmek zorunda başta değiliz. Başta belirtmek zorunda değiliz. Veya JavaScript'te de aynı şekilde başta var der bir tane e, değişken oluşturur geçeriz. O değişkenin içine yazdığımız değerle o değişken daha sonradan kendi veri tipini belli eder. Ama Java böyle değil arkadaşlar. Java C'deki gibi e, bir Java programındaki tüm değişkenlerin bir türü olmalıdır. Java kesinlikle yazılmıştır. Arkadaşlar Java ilkel tipleri Java'yı destekleyen bilgisayar platformlarına taşınabilir. Yani hatırlayın, Java taşınabilir bir e, dildi. Şimdi bu, peki ilkel tipler nelermiş? Bunları hızlıca bir al, al, arka arkaya okuyalım. Boolean, char, byte, short, integer, long, float, double. Yani bunlar ilkel veri tipleri. Boolean biliyorsunuz sonunda true veya false dönebilecek şeyleri bize belli ediyor. Yani aslında e, karar yapılarının sonuçları veya işte karar yapılarını kullanarak e, dönen döngülerin e, çalışması için gerekli e, yapı bize ilkel tip. İki değeri var. True veya false alabilir. Char arkadaşlar burada Unicode karakter setini kullanıyor. C'de char neydi? ASCII karakter setini kullanıyor. Unicode karakter seti arkadaşlar baktığınız zaman şurada U sıfır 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 sıfırdan bunların her biri ne? on altılık sayı tabanına göre. U F F F F, yani altmış beş bin beş yüz otuz beş karakteri buradan siz belli edebiliyorsunuz. on altı bitmiş. Peki ne demek? Burada hani o yüzden biz ne yapabiliyoruz? Java'nın içinde Türkçe karakterleri kullanabiliyoruz. Japonca karakterleri de kullanabilirsiniz. Çince. Çünkü dünyadaki bütün karakterleri, bütün alfabeleri alt alta yazdığınızda altmış beş bin beş yüz otuz beş karakterden fazla etmiyor. Byte arkadaşlar sekiz bitlik bir yapıdır. Eksi yüz yirmi sekizden yüz yirmi yediye kadar değerler alırmış. Biz byte'ı da bir veri tipi olarak kullanabiliyoruz. Short on altı bitlik bir yapıymış. Demek ki short diye bir kavram var. Aslında küçük integer, küçük tam sayı diye konuşabiliriz biz short için. Eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekizden otuz iki bin yedi yüz altmış yediye kadar değerleri burada kullanabiliyoruz. Integer otuz iki bitlik bir yapı, yapıymış. İşte şu değerler arası yer alıyormuş. Eksi iki üzeri otuz birden iki üzeri otuz bire kadar. Eksi bire kadar daha doğrusu. Long altmış dört bitlik. Demek ki siz bir long tanımladığınız zaman bellekten altmış dört bit, yani sekiz byte'lık bir bölümü kendiniz için, o değişken için tahsis etmiş oluyorsunuz. Float yine otuz iki bitlik bir yapıymış. İşte şuradan şu sayıya kadar siz buna ondalıklı sayıları değişkenin içine atayabiliyormuşsunuz. Double altmış dört bitlik bir float ondalıklı sayıymış. İşte bu şekilde arkadaşlar biz ilkel tipleri programlarımızda kullanabiliyoruz. Peki arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.